Selamlar herkese, hoş geldiniz arkadaşlar konsol üssüne. Bugün tek başınayım. Geçen hafta bir vlog çekmiş sormuştum size, hatırlarsanız. Onur olmadığı durumlarda ben tek başıma ne yapayım diye üç tane seçenek sunmuştum. Aslında üçünü de seçtiniz. Dediniz ki hem vlog yap, hem let's play yap, hem e, indie oyun bulduğun zaman otur oyna. Hatta daha farklı çeşitli fikirler de vardı. Onları da yapacağız inşallah. Ben de bugün oturdum. Bu ilk videoda onursuz, onursuz demeyelim yine bak. Onur olmadan yaptığım ilk videoda, geçen haftaki vlogu saymazsanız bir indie oyunu Killing Room oynayacağım. Bugün çıktı karşıma, dedim ki ah işte harika oyun, otur bunu çek Murat. Hemen o yüzden başlıyorum. Bakın şimdi number of deaths var arkadaşlar şurada. on kez ölmüşüm ben. Bu oyunda permadeath var. O oyunun olayı şu. Bir T V show'undayız biz. Şöyle hemen başlayayım aslında bir yandan da. Normalden devam. Bir T V show'undayız. T V show'una geliyoruz, katılıyoruz. Bir hanımefendi bizi karşılıyor. Ondan sonra e, biz bir odaya giriyoruz. Elimizde bir silah var. Odayı e, bitirince bir başka odaya geçiyoruz. Bitirince bir başka odaya geçiyoruz. Her katın sonunda bir tane boss var. O boss'u e, yenerseniz de bir üst kata çıkıyorsunuz asansörle. Olay bu. Ama permadeath olduğu için arkadaşlar oyunda dikkatli olmak lazım. Şu e, gördüğünüzde kamera bizim her hareketimizi çekiyor. Onu vurursanız da şu yukarıda bir artı kırk var. O rating. Rating düşüyor. Ratingde neler yapıyoruz onu da birazdan göstereceğim. Zaten şu anda gördüğünüz gibi herkes halinden memnun. Oyunda permadeath var ama e, ölseniz de bir takım şeyler, aldığınız şeyler e, diğer tarafa, diğer karakteri de geçebiliyor. Mesela öncesinde şu e, nişangah yoktu ilk başladığımda oyuna. Ondan sonra bir özellik kazandım. Geldi bu. Ama ölmeme rağmen de hala devam ediyor gördüğünüz gibi. Yani e, evet var permadeath ama çok da insafsız olmamışlar. Hemen çabucak bitti burası. Şimdi buralar her seferinde farklı geliyor. Rastgele gelen odalar var. Elimizdeki mühimmat fazla değil. E, yerlerde şöyle çivili çivili e, tuzaklar ya da şöyle ayı kapanları var. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Böyle şeyler var. Bunları ister alıp atıyorsunuz, isterseniz de tekmeyi basınca o orada gidiyor. Sonra patlatıyorsunuz. Atarsanız kendi patlıyor. Odadan odaya geçiyoruz yani kısacası. Şurada ne varmış? Para çıktı. Bazı yerlerde e, shop'lar görüyoruz, dükkanlar geliyoruz. Oradan da bazı şeyler alıyoruz. Şimdi popularity yani otuz sekiz şu anda. Niyeyse kırktan otuz sekize düştü. Çok beğenmediler adamları öldürmemi.
yirmi verip buradan iki bin dolar alabiliyorum. Ratingimi paraya çeviriyorum yani. Ratingde başka şeyler de yapılıyor. Onları da rast geldikçe gösteririm. Allah Allah. Hiç kimse çıkmadı. Ne güzel. Çok güzel oldu. Bir tane adam çıktı. Şans işte. Ne, ne geldi buraya da? Ee, sineklik. Bunun yerine sineklik alıyor. Al bakalım sineklik. Şaka gibi. <laughs> Allah Allah. Dur bakalım. Acaba gerçekten bir işe yarayacak mı? Yaramazsa buraya geri döner. Silahımı geri alırım. Bu ne veriyormuş? Bu da dolar veriyor. Geç. Ya bu şaka mısın sen ya? Sinekli bildiğin sineklik. Allah Allah. Hadi bakalım. Şunu hemen alayım. Şuraya attım mıydı? Oo, iyiymiş iyiymiş. Güzel. Güzelmiş sineklik. Melee kill. Tamam. Bu gördüğünüzde genetiğiyle oynanmış düşmanlar arkadaşlar. <laughs> Böyle tuhaf tuhaf tipler geliyor. Sapan geldi bu sefer de. Dur bakalım, sineklik yerine sapan alacağız herhalde. Yok, bu başka bir şey. Accuracy'yi arttırdı. Tamam. Accuracy'yi arttırdı. Yalnız e, çok da iyi olmadı sineklik. Melee atak tamam güçlendi ama bayağı beni health'imi de götürdü. yüzde yirmi health var şu anda. Bu ne veriyormuş? Ee, bir tane debuff'a yirmi beş popularity veriyor. İstemiyorum şu anda debuff. Beni güçsüz kılacak herhangi bir şey arzu etmiyorum. Bu yerdeki şeyleri de bir sonraki odaya götüremiyorsunuz bu arada. Her şey aynı odada kalıyor. Şunu alıp atacağım. Ondan sonra da ama olmadı. Şimdi şöyle yapacağım o zaman. Onlar böyle gelecekler yanıma. Şöyle ben koşacağım. Ondan sonra hiçbir işe yaramadı. Maalesef. Hayır. Bak işte bu çok kötü oldu. Çok kötü oldu bu. Ölüyordum neredeyse. Ölüyordum neredeyse. Ayı kapanına rast gelmem gerçekten çok kötü oldu. Ha işte bak güzel bir şey. yirmi popularity rating'den yirmi ver diyor. Al sana kırk health vereceğiz. Mecburen. Sevmeyecek insanlar ama. Şimdi bir de şöyle e, coffinler var, mezarlar var. Bakın benim kurşunumun yanında da bir tane lockpick'im var. E, açıyorsunuz içeriden bir şeyler çıkıyor ama hard bu. Hard'da ben harcamak istemiyorum. Bir tane var zaten lockpick'im. O yüzden harcamayacağım.
Şunu al. Al. Kendimi de biraz götürdüm. Güzel oldu. Çok güzel. Nerede? Birisi olmalı. Bitti mi room? Ha, bitmiş. Herkes gebermiş. Tamam. Kendimden de aldım ama. Işınlanma var. İstediğin yere gidiyorsun ama zaten çok yakın olduğu için her yer. Bak, pek kullanmadım. kırk health istemiyorum. Şuradaki kafeye, mezara bir bakayım. Bunda ne varmış? Bu da hard çıktı. Her yerde. Ha, aa, bu ne? Bunu ilk kez görüyorum mesela. Neymiş bu? yüzde yirmi beş ölüm var ama elli de şey veriyor. Health veriyor. yüzde seksen <laughs> pardon elli bu ne veriyor ya? Artı elli. Sanıyorum ha, rating veriyor. Artı elli ratinge yirmi beş, yüzde yirmi beş yok, yemedi. Yemedi, yemedi. Yemedi. İstemiyorum, hayır. <laughs> Yemedi. Gidiyorum. Şimdi ölüp aynı yerlere tekrar oynamayayım. Belki tek başıma oynuyor olsam tamam derdim de. Ee, hadi buraya da gireyim bari. Aslında girmeden gidebilirim boss'a ama hadi gideyim bakalım ne olacak. Ah, çivilden geçtik. Aa, buradan shop varmış burada. Şu otomatik reload yapma bulsam çok güzel olacak. Çok güzel olacak. Onu bulmam lazım. Baksanıza ya, sekiz kurşun hiçbir halta yaramıyor. Herifler geldikçe geliyor. Neyse ki, ah, yine çiviliye girdim. Neyse ki yavaş bunlar. Bunlar yavaş. Bunlar yavaş olduğu için bunlarda sıkıntı yok. Bak. Tamam. Güzel. Şimdi. Şimdi şunu da göstereyim hemen. Şuna bastığımda e, hafif R P G havası da var. Bir takım özellikleri e, değiştirebiliyorsunuz burada ama sadece boss öldürdüğünüzde parama bakmak istedim ben. altı yüz elli de dolarım var. Bu neymiş? Stamina'mı arttırıyor. E, mermi veriyor ki az mermi veriyor. Hiç zaten bir tane sivrisineğim var. Onu istemiyorum. E, bunu alabilirim. Lockpick'i zaten kullanmadım. Şunu alayım. Boss'a gireceğiz. Lan artı beş health için o kadar para alınır mı ya? Ayıptır be. Buradan da mermi çıktı ama zaten mermilik bir durumum yok benim. Öyle bir sıkıntı var. Bu neymiş? Para. Para da istemiyorum. Ratingim dursun bakalım. Ratingim dursun. Şimdi evet, boss'a giriyorum. Boss'a giriyorum. Boss'a giriyorum. Buyurun bakalım size boss. üç, iki, bir. Fırla.
Gördüğünüz gibi e, istatistik veriyor. Çok az bir kişi şey olmuş. Buna yenilmiş bu adamcağıza. Ben olmayayım da o. Ah, zıplayamadım. Şu aslında beni engelliyor ama düştü, olmadı. Ya niye zıplayamıyorum ben üzerinden ya? Heh. Hop, zıpla. Şöyle yaptım, kaç. Böyle yaptım mı zıpla, zıplayamadım yine. Lan! Ya Murat neredeyse gidiyordum. Bir zıplayamadın ya lazerin üzerinden. Hayret bir şey ya. Neyse. Geçtik en azından. Para veriyor. Health de verdi. beş health verdi. Ha, şurada da health verdi. yirmiye ulaştık health'te. Çok kötü bir boss oynadım yalnız. Şimdi şunu almayayım da belki ratingim yirmi dört buçuk rating bir işe yarar. Heh. Evet, yirmi beşi olunca artı bir damage verdi. Güzel. Ondan sonra bu da sabotaja benziyor Beastie Boys'un. Şu bigger ammo value means bigger, bigger magazine istiyorum. Evet, ben çok çabuk gidiyor şeyler. Şunu ve şunu alayım. Buradan da defansı alayım. Continue diyeyim, bakalım ikinci katta neler olacak. Durumum çok iyi değil yalnız. Durumum iyi değil. yüzde yirmi beş ee, ve elimde de sineklik var ya. O kötü. Saçma sapan gittim, sineklik aldım. Muhtemelen burada öleceğim. Ah, bu ne? Bu neymiş ya? Önce şunları bir vurayım. Yandım anam. Yahu. Tamam. Yerlere de çiviller koymuşlar. Bu ne? Para. Para istemiyorum ya. Para veriyorsun devamlı. Health versene. Health versen ne güzel olur. Şimdi şuradan nereden gideyim? Orada nerede kapı var? Orada kapı var. Şurada kapı. Şurada bir tane kapı var. Şu kapıya bir bakayım. Ölümüme yaklaşıyorum. Bir yerden silah almam lazım benim. Bir yerden silah almam lazım. İşte bu çok kötü oldu. Bunlar çok zor. Çok zor bunlar. Bunlar, bunlar zor insanlar bunlar.
Yüzde bir mi? Oo, hadi bakalım. Öldük gittik. Öldük gittik. Evet. Öldük gittik. Belliydi zaten. O sinekliği almakla ben çok büyük hata yaptım ya. Çok büyük hata yaptım o sinekliği almakla. Yapmayacaktım onu. Evet, bir kere daha deneyeceğim. Bir kere daha deneyeceğim. Bakalım bu sefer e, o sineklik salaklığını yapmazsam, ki sineklik çıkmayacak bu sefer tabii ki muhtemelen. Daha iyi bir oyun oynayacağım. Elimde bir tek bu kalması, şey olması çok kötü oldu. Yani mini, mili zor. Mili zor. Ya yapma be. Yapma, yapma. Bunu bana yapma. Bunu hiç yaşanmamış, yaşanmamış kabul ediyoruz. Bunu hiç <laughs> yaşanmamış kabul ediyoruz ve hemen bir kere daha. Bir kere daha. İkinci boss'u da göstereceğim ben size. Bunu yaşanmamış kabul ediyoruz arkadaşlar. Geber be. Tamam. Ayı kapanlarına dikkat. Bu sefer direkt boss'a gideceğim. Hiç uğraşmayacağım. Rating biraz düşecek ama olsun. Aa, şu yumurtayı alayım. Pardon pardon almayayım ulan ya. <laughs> Herif ne zaman geldi dibime be? Dur bakalım şurada en azından bari şunu açarız belki. Heh. Tamam. Burada da böyle bir mini oyun var. Hepinizin tahmin ettiği gibi şunların hepsini alacağız. Easy olunca sıkıntı çıkmıyor da. Hadi medium da fena değil de hard hakikaten hakikaten çok zor oluyor hard. Hard kolay olmuyor. Açayım şunu. Para çıktı. Millet sevmedi tabii onları almamızı. Yuhladılar. Ama ne yapalım yani? Ölelim mi? Boss mu? Tamam, şu boss'u hemen bir geçelim. Hatta ben bir şunu alayım. Şunu da değiştireyim. Çabucak bir geçmeye çalışayım. Şunu bir kaldır.
Ya çok çabuk bittin yine ya. Çekil. sekiz kurşun hiçbir şey ya. Neyse. Tamam. Şimdi health melt bir şey kesin verir. Tamam, bu gitti. Health'i de aldık. Gerçi çok kötü verdi ama. Buradan da para verdi. Ha, kırk health. Al abi, zaten yirminin altına düşmüşüz. Baksana eksi üç. Rating eksi üçe düştü ya. Nefret ediyorlar benden. Hiçbir şey gelmedi tabi. Yeterli popülarite olmadığı için. Ben yine şunu alacağım. Niye onu aldım konusunda bir fikrim yok. Stamina'ya şunu alacağım. Şunu ve şunu alacağım. Ha zaten. Aa, bu shop sadece şu andaki şey. Tamam, anladım. O e, shop yazan kısımda e, zaten geçici olarak veriyormuş onu bana. on zırhla başlayacağım. Tamam, anladım. Evet. Silahım ne durumda? Silahım ne durumda? Es, öbür silah yok. İnşallah şurada yine çok zorlu bir şey gelmez de biraz ilerleme yine. Ya bunlar gıcık bunlar ya. Lan! Dolaba sıkıştık ya. Ha, o da gitti. Tamam, bu sefer oldu. Bu sefer oldu. Tamam. Biraz çivilere bastım ama olsun. Şu kafinde şeyde ne var? Hard bu. Hard'ı göstereyim mi aslında size? Hard bir deneyeyim hadi ya. Bir deneyeyim hard da siz de görün nasıl olduğunu. Nasıl bir manyaklık olduğunu. Yok abi, mümkün değil. Şaşı olacağım. Nasıl yapılır bu be ya? Heh, bir tane yaptık. Bir tane daha boş giderse kırılacak. Hadi. Hadi. Oha, işte bu be. Ulan ya. Gitsin reytingler. Ulan bu mu çıktı bir tek? Eksi on dört rating. Nefret ediyorlar benden. Şu yan odaya bir dalalım. Nefret ediyorlar benden. Biraz Güzel. Artık buna bir rating alırız herhalde. Evet, biraz aldık rating. Tamam. Buradan güzel çıktık. Burası güzel oldu ama rating var mı? Ratingimiz hala eksi on bir. Hard Coffin. Bu neymiş? Ee, şuradan random bir... Ya! Oh be! Çok güzel oldu bu bak. Bunu zor anlarımda hemen kullanacağım. Şuradan gidiyoruz. Geri döneceğiz. Dikkat. Şuradan karşıya gitsem mi yoksa boss'a doğru mu ilerlesem? Onu tam bilemedim ya. Hadi şu boss'u da göstereyim size diye boss'a doğru ilerliyorum. Health'im fena değil. İyi. Şu silahımı da harcamayayım şimdi. Oğlum siz beni niye habire yuhluyorsunuz lan? Oy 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 oy. Şöyle köşelerden köşelerden gideceksin ki burada. Tamam. Niye eksi on dört oldum ben ya? Öbür odayı geçtim diye mi acaba sinirlendi millet? Sanırım öyle oldu. O bir tane odayı atladım ya. O yüzden sinirlendi insanlar. Hadi bunu atlamayayım o zaman. Şunu da göstereyim ya. Güzel. Lan artık buna da rating vermezseniz hiçbir şey vermeyin ya. İyi iyi, eksi dokuza indik, tamam. Bu ne? Shingami Ice. İstemiyorum ben. Zaten param da yok muhtemelen. dokuz yüz elli dolar var. Şu var. Health'im de iyi. Hadi bakalım şuradan bir ne çıkacak bahtımıza ya. Bakalım bir. Ne çıktı? Al işte. Kötü bir şey çıktı. Boss'u öldürünce daha az şey alacaksın. Puan <laughs> alacağız. Bizim de şansımız. Aa, olacak iş mi? Bu ne? Para. Zaten eksi dokuzum. Daha herifler nefret ediyorlar benden. Şuradan devam edeceğim. Evet, şuradan devam edeceğim. Boss'a da yaklaşıyoruz bu arada. Öbür silahımı boss'a saklayacağım. Burayı geçebilirsen eğer. Ne oldu be? Çekil. O biraz takıldı. Biraz takıldı.
O beni, o biraz takılması beni kötü etkiledi. O zaman şu silahımıza geçelim. Lan gelme. yüzde iki ile yüzde iki ile bitirdik. Orada çok kısa bir takılma yaşadım. O beni götürdü. Artık o zaman maalesef bunu yapacağız yani. Yapacağız. Nefret edeceksiniz benden ama yapacak başka bir şey yok. Boss'a gireceğim çünkü. Boss'a boş ellerle girmeyeceğiz herhalde, değil mi? Şunu bir... Merhaba, ben geldim. Lay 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 lay. üç, iki, bir. Marilyn Monroe. Oy, bu ne lan? Hiç benzemiyor Marilyn Monroe'ya. Fena değilmiş bunda da yine kazanma oranı. Aa, lan ne oluyor? Hadi kur. Lan hadi be. Amma reload yaptım be. E yirmi beşim. Ama bir geç. Tamam. Şuna geç. Vuruyor ama öyle çok da dındırık vuruyor yani. Yok, gideceğiz ya, belli. Fıçı mıçı yok mu ya? Lan doldursana şu silahı. Evet. O kırmızı azınlıktan <laughs> oldum ben de. Evet arkadaşlar, oyun bu. İkinci katın boss'una kadar geldim. Aslında ben üçüncü kata da çıkmıştım ama bu sefer olmadı. Öldüğün zaman başa dönüyorsun. sekiz tane kat var. sekizinci kata çıkabilirsen bravo diyorlar herhalde. Co-op olsaymış fena olmazmış oyunda. Ee, belki sekiz değil de işte on beş yirmi kat olurdu da co-op da olurdu. O zaman daha güzel olabilirmiş. Fakat bu haliyle de güzel. on sekiz lira Steam'de arkadaşlar oyun. Yani aslında alıp bakılabilir, eğlencelik bir oyun. Güzel, insanda hırs da yapıyor. Her seferinde farklı farklı şeyler çıkması da iyi. İlk başta işte sineklik çıktı ki ilk kez geldi başıma. Güzel güzel şeyler çıkıyor, rastgele çıkıyor. O yüzden de oynanabilirliği yüksek. Aslında tam yayın oyunu da millet delirir. O yüzden hiç o işe girmeyeceğim. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ee, devam edecek bu seri.
Killing Room oynadım bugün. Görüşmek üzere.